Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Barbie açılımı videosu yapacağız. A101'e gelmişti bu bebekler. Bu şekilde. A101'e gelmişti. Ben üçünden de aldım ama birini iade ettim. Turuncu saçlıyı pek sevmedim. Ama bunlar hoşuma gitti. Evet. Bu arada yine Ceylin yok ama birlikte buluşacağız belki. O zaman çekelim. Arkadaşlar bunlar da çok tatlılar. Ama ben hemen açmaya gidiyorum. İlk olarak bu Barbie'mi açmak istiyorum. Sarı saçlı Barbie. Pek gözükmüyor ekranda galiba. Ben sarı saçlı Barbie'mi açmaya başlıyorum. İlk olarak baştan başlayacağım. Arkadaşlar öbür çektiğim videoda açılım videosu çok uzun sürmüş. Niye diye sorarsanız arkadaşlar orada makasım yoktu. Makasımı bulamadım bir türlü. Şuradan. Bu da galiba uzun sürecek makasım olmasına rağmen ama. Arkadaşlar çok uzun sürecekse eğer özür dilerim yani. Niyetim <laughs> asla değil uzun sürmesi ama gerçekten olmuyor. Aa, burada çıkıntı varmış, tamam arkadaşlar. Bu sefer biber bebek. Bir dakikada falan açıldı. Hemen şöyle. İlk Barbie. Hiç makas kullanmadan. Oh. Çok korkuyorum saçlarından ya arkadaşlar. Evet tamam. Bunu da koparalım. Dikkat saçı dikkat. Tamam. Aa, hemen açıldı. Hii, arkadaşlar. Ay, bunun saçı çok güzel. Size de göstereceğim arkadaşlar. Saçında bir şeyler var. Onları çıkarmaya çalışıyorum. Ben makasla saçını kesmeden çıkarmaya çalışıyorum. Size sonra göstereceğim arkadaşlar. Çok pislik var saçında. Aa, arkasında lastik kalmış. Tamam. Arkasındaki lastiği de aldım. Evet. Şöyle.
Yumuşacık saçlı Barbie. Hemen siyah saçlı bebeğimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi siyah saçlı Barbie'mize geldik. Geldi sıra. Bunu da hemen başlıyorum açmaya. Evet arkadaşlar, bunda da bir çıkıntı buldum. Şimdi. Bu sefer üstten bir çıkıntı buldum. Bunda da alttan çıkıntı var ama üstten daha kolay oldu. Evet, üstten daha kolay oldu. Biraz sarsıldık ama. Evet, şu an lastikleri koparıyorum saçının arkasındaki. Lastikleri alayım, size öyle göstereyim. Tamam. Arkadaşlar çok dağınık. Özür dilerim bunun için. Yani şey olarak çöpleri çok dağıldı Barbie'nin. Şöyle. Bence muhteşem bir bebek. O zaman iki Barbie'mi de gösteriyorum ve sona geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ikisini de burada.